А ну, паны, блядь, давайте сюда. Стой! Зиплу я не любил, нахуй.
Selam dostlar, ben Lazy, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere nasıl kendinize P U B G Mobile'da oyun oynarken ortaya çıkan donma ve kasmalarınızı nasıl önleyebilirsiniz ve nasıl F P S'inizi arttırabilirsiniz bunu göstereceğim. Dostlarım, bu videoda gö- göstereceğim hiçbir şey e, bana riski oluşturmamaktadır. Yani dostlarım, bu videoda göstereceğim hiçbir şey hile odaklı falan değildir. Sadece F P S odaklı arkadaşlar ve F P S odaklı olduğu için de herhangi bir risk oluşturmuyor, barındırmıyor. Dostlarım, mesela sizlere bazen dosya veriyorum. Bu dosyalar arkadaşlar hile falan değildir. Nedir? Mesela güzel bir cihazdan alınan bir dosyadır. O cihaz güzel olduğu için, böyle yüksek ayarlı bir cihaz, F P S'li bir cihaz olduğu için o cihazdaki dosya mükemmel. O cihazdaki dosyayı alıyoruz, F P S dosyasını ve gelip kötü bir cihaza yüklüyoruz. Kötü cihaza yükledikten sonra o iyi cihazdaki ayarlar, grafikler falan filan bütün hepsi kötü cihaza geri geçiyor ve böylelikle arkadaşlar F P S artıyor ve kasma donma azalıyor. Yani söylediğim gibi herhangi bir risk bulundurmuyor. Şimdi dostlar, bu videoda göstereceğim her şeyden sonra ayarlarınız falan değişirse, kontrolleriniz değişirse eski haline getirip sorunsuz bir şekilde oynayabilirsiniz. Sorun çıkmayacaktır. Dostlarım, destek amaçlı da aşağıdan bu videomuzu beğenirseniz ve güzel bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz ve destek vermiş olursunuz. Videoyu arkadaşlar diğer YouTuber'lar gibi uzatmak istemiyorum. Şu yok şöyle yok böyle <laughs> falan filan. Uzatmak istemiyorum. Her neyse, aşağıdan videoyu beğendiğinize göre hadi şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Şimdi dostlar, sizlere bu videonun açıklamasında bir tane link verdim. Hemen o linke tıklıyorsunuz. Bakın aynen böyle bir link verdim sizlere. Tıklıyorsunuz linke ve sizlere arkadaşlar direkt linki atacaktır. Burada arkadaşlar işte İngilizce diye bir yazı var falan var. Mesela böyle bakın, böyle bir ekran karşınıza çıkacaktır. Go to link. İşte bakın aşağıda click to go link. Bak buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar bizleri buraya atacaktır. Bakın bizleri buraya atacaktır dostlarım. Burada iki tane şartı yerine, yerine getirmeniz gerekiyor. Diğer YouTuber'lar gibi zor değil gençler. Hemen zaten şimdi sizlere göstereceğim bakın. Bağlantıyı almak için adımları tamamlayın. Şimdi dostlarım, iki tane kanala abone olmanız gerekiyor. Sonra zaten bitti. Şimdi kanala abone tıklıyorsunuz. Bakın birinci kanal var ya en yukarıda. Kanala abone ola tıklıyorsunuz. Sizleri direkt YouTube'a atacaktır arkadaşlar. İlk önce burada YouTube kanalına abone değilsiniz büyük ihtimalle. Abone oluyorsunuz. Abone olup bildirimleri tüm yapıyorsunuz. Bakın kesinlikle dostlarım, hile falan da yaparsanız zaten belli oluyor ve böylelikle bu dosyayı indiremezsiniz. Sizlere söyleyeyim yani. Abone olup bildirimleri açtınız mı? Tekrardan geri geliyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Geri geliyorsunuz gençler. Tekrardan ikinci kanala abone olduğunda tıklıyorsunuz. Sizleri ikinci kanala atacaktır. Burada da ikinci kanala abone olup bildirimleri tüm yapıyorsunuz. Yaptınız mı? Tamamdır. Şartı yerine getirdiniz. Tekrardan hemen siteye dönüyoruz. Siteye tekrardan döndük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci, iki adım da tamamlandı. Yani şart nedir? İki kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Sonra buradan bağlantınızı alına tıklıyorsunuz gençler.
Go to bağlantı, yani bağlantınıza gide tıklıyorsunuz. Direkt arkadaşlar bizleri buraya attı. Burada da bir saniye bekliyoruz ve dosyamızı indiriyoruz. Çok zor değil gençler. Gerçekten çok zor değil. Bakın linke de bas, geri şuna bas. Tekrardan linke de basıyorsunuz. Bizleri direkt mediafire nokta com sitesine açacaktır. Kasma sorun çözümü altmış F P S. Buradan bu dosyamızı indiriyorsunuz dostlar. Direkt indirilecektir. Bakın iyi izleyin. Bakın direkt indirildi. Dosya indirildi dostlarım. Şimdi ZArchiver uygulamasını açıyoruz. Dostlarım ZArchiver uygulamasını açtık. Bu arada ZArchiver uygulaması arkadaşlar, yani bu dosyayı atacağımız uygulama yani. Bu dosya, bu uygulama sayesinde bu dosyayı yapacağız. ZArchiver uygulamasını Google'dan ya da Play Store'dan ZArchiver yazarak indirebilirsiniz. Böyle yeşil bir ekran indiriyorsunuz. Bütün izinlere izin veriyorsunuz. Sonra dostlarım bakın burada Download klasörü var. Download'a bir kez tıklıyorsunuz. Bakın indirdiğimiz dosya en aşağıda. Kasma sorun çözümü altmış F P S. Üzerine tıklıyorsunuz. Buraya çıkart var. Buraya çıkarta basıyorsunuz dostlarım. Buraya çıkarta bastıktan sonra direkt yukarıdan bir tane klasör çıktı. Çıkan klasöre tıklıyorsunuz. Bakın içinde files dosyası var. Çok kolay yani. Tıklıyorsunuz, içinde files dosyası var. Bu files dosyasını kopyalayacağız. Files klasörünü kopyalıyoruz. Basılı tutup kopyala diyoruz dostlarım. Bakın basılı tutuyorsunuz ya. Kopyala çıktı, kopyala diyorsunuz. Şu an kopyalandı. Şimdi yukarıdan kasma sorunu çözümüne tıklıyorsunuz. Büyük harflerdeki olan. Sonra buradan Java adasına basıyorsunuz. Burada Android var. Android'e tıklıyorsunuz. Data tıklıyorsunuz. Data'ya tıkladıktan sonra aşağı geliyorsunuz. En aşağı geliyorsunuz. Buradan com nokta tencent nokta i g oluyorsunuz. Zaten P U B G'nin kendi klasörü altta da, altta da ismi yazacaktır, resmi olacaktır. Bakın burada. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bu dostlarım buraya geldik. Karşımıza Cache ve Files çıkacaktır. Files, Cache çıkacaktır. Bunlar çıktıktan sonra bakın aşağıda arkadaşlar not defteri gibi bir tane yapıştırıcı tuşu var. Tıklıyorsunuz. Tüm dosyaları uygula, değiştire basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi değiştirildi. Bu ayarı yaptıktan sonra dostlarım F P S'iniz az da olsa yükselecektir ve kasma donmalarınız azalacaktır. Yeni videolardan haber olmak istiyorsanız aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her neyse dostlar, yani bu ayarı yaptıktan sonra gidip kendinize oyuna girip keyfini çıkarabilirsiniz. Söylediğim gibi ayarlarınız falan kontrolünüz değişirse eski haline getirip oynayabilirsiniz. Benim diyecek başka bir şeyim var mı? Hayır yok dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.